Dua edeceğinde vaktin dar olur, dile getirmek istediğin ihtiyaçların çok olursa bütün duanı Allah'tan af dilemeye ayır. Çünkü Allah seni affederse ihtiyaçlarını sen istemeden de verir. İbnül Kayyim. Ne güzel söylemiş değil mi? İbnül Kayyim bu sözü kendi kafasına göre söylemiş değildir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyuruyor. Kim Allah'tan bağışlanma dilemeye sımsıkı yapışırsa Allah ona bütün darlıklarda bir çıkış yolu, bütün dertlere karşı bir rahatlık var eder ve onu hiç ummadığı yerden rızıklandırır. Bu hadisten şöyle bir sonuç çıkarmak mümkün. İnsanın kendisini hesaba çekerek yanlışlarını tespit etmesi, kabul ve itiraf edip Allah'tan bağışlanma dilemesi, kendisine çeki düzen vermesi bir açıdan anahtar gibidir. Kapalı kilidi anahtarla açtığımız gibi her türlü darlıklar, dertler ve sıkıntılar da birer kilit gibidir. Allah'tan af dilemek bu kilitleri birer birer açıyor. Tevbe ve istiğfar adeta Hazreti Musa'nın asasına benziyor. Hani o asa yeri geliyor yılana dönüşüp mucize oluyor. Yeri geliyor taştan su fışkırmasına vesile oluyor. Yeri geliyor denizi yarıp ortasında yol açılmasına vesile oluyor ya. İstiğfar ve af dilemek de böyle. Yeri geliyor dertlinin derdini gideriyor. Yeri geliyor maddi sıkıntısı olanın sıkıntısına çare oluyor. Tam da burada aklımıza şöyle bir soru gelebilir. Gerek Kur'an'da gerekse Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinde başta peygamberler olmak üzere tarih boyunca pek çok salih, iyi müminin de sıkıntı çektiği dertlerinin olduğu anlatılıyor. Eğer tevbe ve istiğfar her derde deva, her hastalığa şifa ise onlar niçin bu sıkıntıları çektiler? Yoksa onlar yeterince istiğfar etmiyor muydu? Eğer ayet ve hadisleri bir bütünlük içinde okumazsak, meselelere parçacı yaklaşırsak bu şekilde kafa karışıklıkları olabilir. Meseleye ilişkin bütün deliller birleştirildiğinde karşımıza şöyle bir tablo çıkıyor. Tevbe ve istiğfara devam etmek eninde sonunda kolaylık ve rahatlamaya sebep olacaktır. Nitekim söz konusu peygamberler ve salih kimseler de istiğfara devam ettiklerinden hepsinin hayatındaki sıkıntılar, dertler, tasalar, kederler gün gelip yok olmuş, bulutlar dağılmış, karanlıklar aydınlığa kavuşmuştur. Günün sonunda Allah Azze ve Celle tevbe ve istiğfara devam etmeleri sebebiyle hiçbir peygamberini ve hiçbir salih mümini yardımsız bırakmamıştır. İkinci bir nokta daha var. Kimi sorunlar ve musibetlerin sebebi bizim kendi günahlarımız olabilir. Kimi musibetler ise kulun bir günahı olmadığı halde onun musibet esnasında sabrını, musibet sonrasında şükrünü sınamak ve böylece derecesini yükseltmek için olabilir.
Allah'tan af dilemek, kendi günahlarımızdan kaynaklanan musibetlerin aşılmasına vesile olurken, bir imtihan olarak karşılaştığımız dert ve sıkıntılarda da sabırsızlık ve şükürsüzlük göstermesine engel olur. Rabbimiz bizleri dünya ve ahirette sıkıntıya sokacak her türlü bela ve musibeti üzerimizden kaldırsın. Bizleri kendisinden af dileyen ve affa layık olan kullarından eylesin. Amin.